Bugün Minecraft'ta çok epik bir modla oynayacağız. 1 milyon level enchant moduyla oynuyoruz kardeşlerim. Ve bu şekilde gidip ejderhayı kesiyoruz ama ejderhaya tabii ki de keskinlik 1 milyon veya güç 1 milyonla vurmayacağız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlara da mutlaka bekliyorum. Videomuza geçelim. Bugün Minecraft'ta 1 milyon level enchantlarla oynayacağız. Gerçekten nasıl bir oyun olacak ben de bilmiyorum. 1 milyon level enchant mesela knockback 1 milyonlar mobları nerelere kadar uçuracağız? Güç 1000 bow ya da işte yumruk 1000 bow'lar falan filan hepsini yumruk 1 milyon pardon yumruk 1000 dedim ben ya pardon. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. İşte alışmışız binlere falan filan. Milyon duyunca artık telaffuz bile edemiyoruz. 1 milyon level enchant çekiyoruz, ben kalkıyorum 1000 diyorum. İşte bu. Abi vizyon 1000. <laughs> Vizyon 1 milyon değil. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlara mutlaka bekliyorum. Öğlen saat 3'te ve akşam saat 8'de canlı yayınlarımıza tam gaz ile devam ediyoruz kardeşlerim. Geldim bir tane fırın yaptım. Ondan sonra gelelim bakalım buradan bir şeyleri pişirelim. Sen de şöyle gel bakayım. Hadi inşallah şöyle güzel bir 1 milyon level'lık bir enchant gelir. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha gayret. 1 milyon geldi. Alıyoruz bunu. Verimlilik 1 milyon, kırılmazlık 1 milyon, çok güzel ya. İşte bu. İşte bu, harika abi, harika. Sen de geliyorsun, sen de geliyorsun. Sana da ben bir şeyler yapalım. Verimlilik 1 milyon taş kazma. Ya bunu keşke demir yapsaydık. Köy mü yok muydu ya şurada bir yerde? Köy mü yok değil mi? Abi abi. Bakalım hemen sana ne geliyor? İpek dokunuş 1 milyon. <laughs> Ya gelen büyüye bakar ya Allah aşkına ya. Şu gelen büyüye bakar mısın? Şu gelen büyüyü bir kat. Acımızdan mı ölelim kardeşim? Gelin bakayım buraya. Lan ne kadar çok hayvan varmış burada, çok güzel. Abi hayvanlardan bol bol yemeklerimizi alalım. Ondan sonra da aşağı doğru kaçalım. Wow, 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 wow. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Alayım sizi, alayım sizi, alayım, alayım, alayım. Sizi de alayım. Oh mükemmel, çok iyi. Sizleri de alayım. Ha, demirleri toplayışa bakar mısın? Şu demirleri toplayışa bir kes, şu demirleri toplayışı bir kat. Heh, düştü, tamamdır. <laughs> Gel bakayım sen şuraya. Bir de sen gel. Heh. Bakalım ne gelecek. 1 milyon level. Bak keskin, pardon, verimlilik 1 milyon gelirse bir de servet 1 milyon gelirse efsane olur. 1 milyon level. Bu neden böyle oldu? <laughs> Oğlum demir külçesi gelmesin. Hayır, ne olur yapmayın bakın öyle şeyler ya. Hadi 1 milyon level gelsin. 1 milyon level enchant gelsin. Hadi. <laughs> Bu ne? Bu ne oğlum, gözünü seveyim, bozuldu lan. Evet evet, setleri basarım şimdi. 1 milyon level koruma, 1 milyon level falan filan ıvır zıvır. Onları basarız abi, bir dakika. Oluyor mu acaba ya böyle? Bir deneyelim, bir bakalım bakalım. 1 milyon level koruma falan gelecek mi acaba? Derin koşucu falan gelecek mi? Gel oğlum, zaten nasıl olsa yapacağız yani. Wow, atkı koruması, kırılmazlık ve 1 milyon level koruma çok güzel. Harika lan. Şimdi 1, 2, 3. Bunu getir buraya hop, bunu getir buraya hop, bunu getir şuraya. Pap pap. Ondan sonra bum bum. Bum bum. Ve ondan sonra bum bum. Sonra bunları da böyle temizliyoruz abi. Biz buraya bir portalımızı kuralım. Ne olur ne olmaz abi. Nasıl olsa geleceğiz geri buraya.
Ha, diamond da buldum. Aha, 1 milyon level ama yani gittik demir kazmayla kazmamız lazımdı. Evet, onu yapmadık abi. Dünyanın en saçma işini yaptım. Evet, şimdi buradan gelelim. Diamond'ı bulduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Çok güzel. Şimdi bir tane diamond kazmaya gelelim, bir deneyelim bakalım. 1 milyon level diamond kazma oluyor mu? Hadi oğlum, 1 milyon level diamond eşya gelsin. Coşturalım buraları. Geldi mi? Geldi, vallahi geldi. Ne geliyor? Servet 1 milyon geldi. Sen nesin oğlum? Aa, lapis tamamdır. South, North 1, 2, 3, 4. Buradan aşağı doğru kazalım bakalım. Var mıymış diamond? Diamond var. Evet işte. Lapis taktiği işe yaradı. 1 milyon level servetle kazacağız abi. Şunun etrafını bir kazalım. Etrafını şunu bir kazalım abi. Bir saniye. Ben servet 1 milyonla kazmak istiyorum. Bak şimdi. Boom. Wow. <laughs> Çok güzel oldu. Çünkü servet 1 milyon. Oğlum şu diamondlara bakar mısın? Hadi bizim fırının oraya dönelim ve 1 milyon level enchantlarımızı, hatta zırhlarımızı yapalım. Ondan sonra Nether'ımıza doğru gidelim arkadaşlar. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen de buraya. Süper fırınlar. Hadi kardeşim başlıyoruz. Dikenler mi? Oğlum dikenler olmasın lan. Dikenler harbiden olmasın. Bakın çok fena çünkü direkt, yaratık direkt ölüyor. Yani dikenler geldi. Krallaştırıcı tüy düşü falan geldi. Sen neysin? Bu da dikenler geldi. Peki sen neysin? Bu da dikenler geldi. <laughs> Abi yapmayın ya. Dikenler gelmesin oğlum. Normal büyüler gelsin. Let's go diyoruz. Buradan bütün malzemelerimizi pişiriyoruz. Senden ne geldi? Koruma dikenler. Koruma dikenler aynısı geldi. Okey. Giyeceğiz artık mecbur. <laughs> Giyeceğiz artık. Bu ne geldi? Dikenler tamir. Madem öyle buradan devam abi. Ganimet falan gelir misin? Ganimet. Savurma kesinlikle ganimet. <laughs> Hohoho, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu savurması gelmeydi iyiydi. Bir tane daha deneyelim en iyisi biz. Sen neden geldin? Keskinlik, kırmızılık, verimlilik, serbest. Serbest. Konuşamadım. <laughs> Hadi nedir ha? 1 milyon level enchantlarla, süper fırınlarla oynuyoruz ve Nether'a geldim. Ruh kumu vadisi falandır filandır. Şey chat, ben size bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir tane enderman kessem yeterli. Değil mi? Yani sonuçta ganimetim var. Bir tane enderman kesiyorum. Yeterli olacak. Sen bir dur. Bak bana sıkarsan ölürsün. Anlatamıyorum. Ben bu şeyleri çıkartacağım bu arada. Bunları End'e gittiğimizde çıkartacağım. End'in bir keyfi olsun arkadaşlar. Çok güzel bir portalmış lan. 2 tane gold bloğu var ha. Hemen gelelim alalım buraları. Al oğlum. Al oğlum. Yes, topla. Şimdi buradan bir tane Blaze'e vuruyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Let's go. Yani ejderhayı kesmeyin keyfi olsun diye ben bunları çıkartacağım arkadaşlar. Boom. Boom.
Tamam tamam. <laughs> Tamam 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 dur tamam. Tamam dur tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter, saçmalamayın. <laughs> 1 milyon level enchant oğlum, bu ne böyle? <laughs> Çok güzel ya. Bir tane mavi biyom bulsam da enderman avlasam. Vurma oğlum, bir dur lan. Tamamdır, portalımıza geldik tekrardan. Mavi biyom buralara pek uzak, yakın değildi daha doğrusu. O yüzden pek uğraşmak istemedim. Dünyada nasıl olsa akşam bir yer buluruz. Ve hemen endermenlerimizi bir tane keseriz. Ben portalı aşağıda kurmuştum. <laughs> Ama gündüzmüş lan. Tamam, akşam olsun, biz enderman avlarız biraz. Gelelim buradan birazcık demir zırh craftlayalım arkadaşlar. Çünkü o şeyler, bizim diamondlar çok OP oldu. Aşırı OP oldu. Hiç gerek yok abi. Bunları yapalım. Bunları yapalım. Ve ardında bunu yapalım. Ve bakalım bakalım neler gelecekmiş. Dikenler mikenler gelmesin aga bak. Vallahi hiç uğraşmayalım dikenlerle falan. Solun kaç patlama koruması. E bak bu iyi. Ama bu dikenler falan çok OP olur. Olmaz. Ejderhaya karşı çok kaybetmiş oluruz. Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Sen bir dur. Hah. Bu ne lan? Ok geldi milyar tane. Bu ne oğlum? <laughs> Oklar da geldi. Tamam, buradan arbaletlere basarız abi şimdi. Gel bakayım, gel gel. Hop. Bum. <laughs> O neydi ya öyle? <laughs> Bu neydi lan? Bu neydi oğlum? Çok saçma. Aşırı saçma oldu. Harika oldu yalnız ha. Yumruk 1 milyon falan basabilir miyim acaba ya şuradan yaylara? Gideyim hemen birazcık deneyeyim. Arbaleti falan da deneyeceğim. Ondan sonra hemen merkeze, daha doğrusu end'e doğru gideceğiz arkadaşlar. Arbaleti buradan bir pişirmeye çalışalım bakalım. 1 milyon level gelecek mi? Vallahi geliyor lan. Sana buradan 1 milyon level gelecek mi? Geldi. Sana buradan 1 milyon level gelecek mi? Gelecek ama şu lazım. Ya bir gider misin? Bir durur musun? Bir durur musun lütfen? Bu ne geldi? 1 milyon level arbalet. Delme hızlı. Oha oha oha, oha çok iyi. Delme hızlı çekme, çoklu atış falan filan. Oha yaya bak. Ya bir dur. <laughs> Sende ne geldi? Güç 1 milyon sonsuzluk alev falan. Oğlum ya çok güçlü oldu bu yay ama. Arbalet bozuk ha arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi size? Arbalet harbi bozuk bu arada. <laughs> Burada bir 48 tane göz yapalım ya. Ne olur ne olmaz <laughs> falan, saçma sapan abi. Ne demek ne olur ne olmaz. Uzun zamandır böyle 1 milyon level'lık işte hype'lı hype'lı böyle yüksek level'lı OP MOP şeyler oynamıyorduk. Geldi bizim ekipte işte yarım candır, işte ortak envanterdir falan filan. Geldi böyle tilt edecek şeyleri de oynuyorduk. Abi Esat'la beraber şey yaparken, manhunt yaparken çok efsane bir şekilde suyun altında bulduğumuz stronghold'lar vardı. 2 defa 3 defa denk gelmiştik hatırlarsınız. Ha bu arada Esat'la birlikte Manhunt'a devam edeceğiz. Çok güzel bir mod ayarladık sizler için. Onu çekeceğiz arkadaşlar. Mutlaka beklemede kalın, kanalda bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Efsane bir modla dönüş yapacağız Manhunt'lara yeniden. Onu da böyle bir Esat'ın müsait olduğu gün çekmeyi planlıyoruz. Mutlaka bildirimleri açın, tekrar tekrar söylüyorum. Let's go. Hala devam ediyor. Oha! Nerede lan bu Stronghold? <laughs> Stronghold'u nereye aldınız abi? <laughs> Ulan orman biyomuna kadar geldik. Bir tane daha atalım.
Sonunda aşağı kadar geldik be. Oh be. Sonunda geldik be. 1 milyon level'lık kazmayla ineceğiz tabii ki de. <laughs> 1 milyon level'lık kazmayla ineceğiz zaten arkadaşlar. Okey. Göz ajanı falanı filanı. Geldik bulduk güzel. Hemen bulacağım bak. 10'a kadar sayıyor musunuz? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam ya, bulamadık işte. Arayacağız, birkaç dakika daha ararız. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben de kendimi hype'liyorum böyle. Hadi bulacağız falan filan. Şu envanterin haline bak. <laughs> Envanter diyor ki abi beni değiştir. Envanter diyor ki abi beni sal lütfen, rica ediyorum beni sal. Ve sonunda yes bulduk be. Kaç tane göz var? O 3 tane göz var, harika. Böyle olur muydu ya bizde? Şaka şaka olurdu tabi. Boom. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şunları bir çıkartayım envanterden abi. Çünkü dikenler 1000 oldu mu ejderha direktmen bana çarpar ölür. O olmaz, onu istemeyiz. Normalinden alırız abi. Şuradan normalinden. Ejderha bize dokunduğu anda o kendisi geberiyor. O da hiç işimize gelecek bir şey değil. Tabii ki de tadını çıkarta çıkarta oynamalıyız. Devam. En yükseğin şu tepesi şu. Oraya çıkalım ve ondan sonra avlamaya başlayalım. Şu end kristallerimizi karıştırayım. Endermenleri aslında yumruk 1 milyonla vurmayı isterdim. Fakat yumruk 1 milyon yayımın içerisinde güç 1 milyon da var. O yüzden direktmen ölecekler için şey yapmadım. Ejderha şimdi güç 1 milyon okla vurasım vardı ama vurmayacağım. <laughs> Ejderhayı okla vurmayalım arkadaşlar. Tadını çıkartalım endin, tamam mı? O ne oldu lan öyle beni attırdı? Sen ben. <laughs> Sen ben. Hemen buradan seni de avlayalım. Seni de avlayalım. Yay. Sonra giderim. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <laughs> Ben bakmadım Enderman abiler. Arkadaşlar 1 milyon level'lı setlerle birlikte vurmaya çalışırsak şimdi olmaz. Ben buna şimdi vurursam ölür ya. En iyisi vurmayayım abi. <laughs> Kötü bir yayın var mı? Örümcek börümcek kesmiştim ben yayları, pardon ipleri attım mı aşağıya acaba? Attım galiba, evet attım ya. Yani bir salsana beni. Bum. Evet kardeşler. Tam gaz ile devam ki buradan. Oh, bum. <laughs> Nasıl olsa yayla sıkmayacağız sana. Şanslısın hadi yine. Bir dakika lan, bundan bu kırılır ama gelmez değil mi? Doğru doğru. Kırılır ama gelmez. Oh be oğlum, baksana. Şurayı deliyoruz ama gelmiyor. Ah lan. Keşke verimlilik 1 milyon şey olsaydı, pardon. Aynen, verimlilik 1 milyon diamond kazma olsaydı daha iyi olurdu. Konuşamadım aslında, konuşabilsem iyi bir YouTuber'ım da <laughs> anlatamadım derdimi bir türlü. Ya bir dur oğlum bak. İlle şu arka taraftan mı gireceğiz yani? Bunu mu istiyorsun? Al. Al buyur.
Görmeden vuruyorum. <laughs> Artık yerini ezberledik ejderhanın. Arkadaşlar şimdi bu ejderha pörçlediği zaman eğer milim canı kalırsa, yukarıda çıkarsa ben bunu güç 1 milyonla valla headshot yaparım. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Şş, alo. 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 Hah, geldin mi? İn aşağıya. Aferin sana. Gel minik bebek gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Ejderhayı kedi gibi çağıran YouTuber. <laughs> YouTuber. O ne oğlum lan? Geldim buraya. Bum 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 bum. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin sen. Sen bunu hak ettin. Sen bir çık yukarı. Sen bir çık al. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Bunu hak ettin. Evet, sonuna kadar hak ettin bunu. Sen ne yapıyorsun burada? Sen hayırdır? Sen peki ya sen? Gelmeyin. <laughs> Sen ben. Sen ben. Woo! Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.